Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bu yeni videoda size yeni bir sonbahar kutumuz var. Onu tamamen ücretsiz şekilde nasıl alabiliriz onu göstereceğim. Arkadaşlar normalde bin F C değerinde bir kutu. Fakat biz bunu yıldız jetonuyla alabiliyoruz. Size şimdi bu videoda onu tarif edeceğim. Videoya geçmeden önce videoya like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Her gün düzenli olarak FIFA Online dört videoları atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de abone olarak en yeni içeriklerden haberdar olabilir, emeğime karşılık verebilirsiniz. Diyelim ve videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada mağaza var. Mağazaya giriyoruz buradan arkadaşlar. Şuradan ana sayfaya geliyoruz. Anada arkadaşlar yeni var. Gördüğünüz gibi yeni. Burada arkadaşlar sonbahar oyuncu kutusu var. Bu sonbahar oyuncu kutusu gördüğünüz gibi normalde bin F C'ye geliyor. Aynı zamanda sonbahar B P kutusu var. Şimdi bu sonbahar oyuncu kutusunu biz şu yıldız jetonuyla, yani önceden yaptığımız birikmiş görevleri yaparak biriktirdiğimiz, e, zaten görevler kendiniz oynadıkça oluyor arkadaşlar. Yıldız jetonuyla alabiliyorsunuz. Sizin de birikmiş yıldız jetonunuz varsa arkadaşlar bu kutuyu alabilirsiniz. Ben de sizin için bu videoda şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin F C gözüküyor. Biz burada yıldız jetonu kullanı bin yapıyoruz. Neler çıkabiliyormuş görüyorsunuz. Şu yeni gelen türden doksan üç artı doksan bir artı. Çok iyi oyuncular çıkabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım bize ne çıkacak. Ben de sizin için bu videoda bu kutuyu açacağım. Şimdi binini kullanıyoruz. Onun yerine arkadaşlar, e, binini kullandığımızda ödenecek toplam F C sıfıra düştü gördüğünüz gibi. bin yıldız jetonuyla alıyoruz. Yani ücretsiz bir şekilde. Ala tıklıyoruz arkadaşlar. Bakalım kutuyu aldık gördüğünüz gibi. Gidelim öğelere şimdi. Bakalım sizle birlikte açalım arkadaşlar bu kutuyu, bakalım ne çıkacak. Önce şu gümüşü bir açalım. Bakalım buradan. Bu boş bir şey çıktı zaten, gümüş. Evet arkadaşlar, ben de açıkçası merak ediyorum ne çıkacağını, çünkü çok değerli bir kutu gerçekten. Bakalım ne gelecek. Evet, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şunların hepsi gelebiliyor arkadaşlar. Yani çok iyiler gelebilir. Umarım hani seksen beş üstüne kadar kabulüm ya. seksen gelmesin de. Bakalım açalım. Evet. doksan üstü geldi. Mükemmel. Hele bir de Kulüp Hero değil de yani şu yeni gelen açıklaması bilmiyorum ama ondan gelirse inanılmaz değerli bir oyuncu gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi oyuncumuzu açmaya geçelim. Gördüğünüz gibi açıyoruz oyuncuyu. Evet geliyor. Koşuyor hem de arkadaşlar, inanılmaz değerli bir oyuncu gelecek gibi hissediyorum. Sağ bek geldi. Arnold doksan beşli Arnold geldi arkadaşlar. elli üç milyon değeri var. Yani Carlos vardı bende zaten. Bir de bu sağ beke inanılmaz güzel oldu. Yani Claprio geldi ama doksan beş artı olduğu için yani hiç problem değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siz de tamamen, hatta hemen şuradan Oyuncumuzu da alalım. <laughs> Direkt on birimize koyalım yani. İnanılmaz bir oyuncu almış olduk. Şuradan arkadaşlar Skubic yerine Arnold'u oyuna alalım. Gördüğünüz gibi doksan altılı Arnold'umuz. Bir de Roberto Carlos, inanılmaz bir taktiğimiz oldu. Taktik videomu da arkadaşlar bırakırım. Tekrar tarif ediyorum arkadaşlar. Mağazaya geliyorsunuz. Buradan yeniye geliyorsunuz arkadaşlar. Sonbahar oyuncu kutusu buradan. Sonbahar oyuncu kutusuna basıyorsunuz. Şuradan jetonu bin yapıyorsunuz ve size bu bedavaya gelmiş olacak arkadaşlar. Ben de şu an otuz dört kaldığı için kabul etmiyor. Bu yıldız jetonu da zaten arkadaşlar oynayan arkadaşlar da çoktan birikmiştir. Ben şu ana kadar üç bin dört bin harcadım. Yani kesinlikle biriktirip bunu yapın. Şu da arkadaşlar dokuz yüze alınıyor ama bunu tavsiye etmiyorum. Kesinlikle yüz daha biriktirip bunu alın. Gördünüz yani. Bundan en iyi gelebilecek şey neymiş? yüz milyon B P var ama gelmez arkadaşlar. Hani on beş, yirmi, yirmi beş milyon B P'ler falan var. Bunlar gelirse yazık olur, e, yıldız jetonuza. Onun yerine yüz daha biriktirip kesinlikle bunu alın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Arnold çıktı. Mükemmel oldu. Tamamen ücretsiz bir şekilde Arnold almış oldum arkadaşlar. Ee, yani siz de yapın. Size de bunu göstermek istedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İşinize yaradıysa video ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanala hala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.